Hadi bakalım. Karadeniz'in en güzel çayları sizin için armağanlandı abiler.
Atma bre debreli Hasan. Haydi. Sinan.
Efendim Osman Aga.
Son günlerde sende bazı değişiklikler müşahede ederim ha.
Ne gibi Osman Aga?
Mesela eskiden atları bile koştururdum. Bazı kuponları karalardım falan. Bugünlerde bunları hiç göremem ben.
Sinan hakikaten ya ne oldu oğlum sana? Sen artık vaz mı geçtin zengin olmaktan?
Yok be Nuri Baba. Övünmek gibi olmasın ama ben zaten çok zenginim. Biliyorsunuz İngiliz konsolosu bana tam on bin Y T L verdi.
Tabii canım. Sinan buldu parayı. Artık neden şans oyunu oynasın ki?
Ağam ne edeceksin o parayı?
Vallahi bilmiyorum Seyit be. Paran mı var, derdim var. Dile kolay on bin Y T L. Bak dile bile kolay değil. Söylerken bile yoruluyor insan. on bin Y T L. Harca harca bitmez ya.
Ya biter mi ya bu kadar para?
Vallahi baba diyorum ki Gülübü'yü de alayım. Şöyle bir tatile çıkalım. Artık Urfa'ya mı gideriz, Maldiv adalarına mı gideriz orasını bilemem.
Urfa iyidir ha.
Anne bu ne ya?
Görmüyor musun? Televizyon koltuğu kızım.
Televizyon koltuğu mu aldın?
E herhalde. Koskoca plazma televizyonunu çekyatta oturup izleyecek değilim herhalde. Özel koltuğumda seyredeceğim plazma televizyonumu.
Plazma mı?
Vay televizyona bak anneanne. Büyüksün valla.
Anne sen bunları hangi parayla aldın ya?
Bunları aldığım parayla. Sinan'ın parasıyla.
Eyvah! Babam bunu duyunca kalp krizi geçirecek. Benden söylemesi.
Nerede o günler küçük bey?
O nasıl laf anne? Çok ayıp ha. Hem sen Sinan'a sormadan nasıl harcarsın onun paralarını?
Niye soracakmışım? Onun parası benim param sayılır.
Nasıl sayılır anne ya?
Benim evim nasıl onun evi sayılırsa onun parası da benim param sayılır. Değil mi canım? Bilmem anlatabildim mi?
Anlatabildin anne. Anlatabildin.
Hayırdır? Pek dikkatli baktın.
Yok abicim yanlış anlama. Ee, hani nereden tanıyorum diye, televizyondan falan olur mu diye baktım. Abi dizilerde oynuyor musun sen?
Doğru, televizyondan görmüşsündür.
Ha işte oradandır.
Ama oyuncu değilim, jokeyim.
Anlamadım jokey mi? Bildiğimiz aç jokey mi abi?
Evet, hatta şu an yarışlara gidiyorum.
Yarışa mı? Bir dakika abi ya, bir dakika ya. Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitmiyorsun abicim.
Ne oluyor ya, deli misin? Niye durdun?
Abicim tiyoları vermeden şuradan şuraya götürmem seni. Başıma talih kuşu konmuş ya, tiyo almadan gider miyim ben?
Yahu saçmalama kardeşim, yarışlara geç kalacağım.
Tamam işte abi, yarışa yetişmek istiyorsan ver tiyoları, sen de kurtul ben de kurtulayım.
Olmaz kardeşim, olmaz.
Vallahi o zaman ben de arabayı sürmüyorum, kusura bakma abicim. <laughs> Hadi bakalım.
İyi, yaz bakalım. Birinci ayakta Nurdane.
Abi süpersin. Birinci ayak Nurdane. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam.
Ali Kemal oğlum uzaktan kumanda nerede? Heh, eyvallah.
Sinan hayrola ne bu telaş oğlum?
Baba çok önemli bir kupon yaptım da birazdan yarışları seyredeceğim.
Be Sinan, sen bıraktırtmamış mıydın at koşturmalarını?
Bıraktım Osman Aga, bıraktım ama başıma talih kuşu... Daha doğrusu talih jokeyi diyelim, talih jokeyi kondu.
Talih jokeyi mi?
<laughs> Evet hocam, talih jokeyi.
Talih jokeyi ne be Sinan abi?
Kardeşim biraz önce bir müşteri aldım. Adam Veli Efendi de jokey çıkmasın mı?
Çıksın.
E çıktı zaten. E, adam yarışlara gidiyormuş. Ben ne yaptım?
Ne yaptın ağam?
Ne yapayım oğlum? Çektim arabayı sağa. Bak kardeşim dedim. Bana bugünkü yarışlar için tüyo veriyor musun, vermiyor musun? Vermezsen şuradan şuraya bir adım gitmem dedim.
Tehdit ettin yani adamı, öyle mi Sinan abi?
Yani önce hıkmık etti ama tüyoları verdi. Ben de söylemesi ayıptır, iki yüz Y T'lik bir kupon yaptım. Şimdi trilyoner olacağım. <laughs>
E hadi bakalım. <laughs>
Da, yarış başlıyor arkadaşlar, biraz sessiz lütfen.
Koşuyor. Hemen yanında Fire Girl var. Atlar
Ee, Nurdane nerede? Hadi Nurdane ya.
Nurdane midir senin o?
Nurdane de ortalıkta. Nurdane hadi Nurdane neredesin?
Caruso geliyor. Fire Girl geliyor. Caruso arayı açtı.
K Caruso mu? Hani Nurdane'ydi ya? Sen ne yaptın Nurdane?
Ne yapacak? Arkadan narları topladı.
Ses konuşma. Ama tüyom vardı benim ya. Tüyom vardı, nasıl olur ya?
E ben söyleyeyim oğlum sana nasıl olduğunu. Sen jokeyden tehditle aldın değil mi tüyoyu?
Yani.
E, jokey bir daha aynı altı yemeyesin diye yanlış tüyo vermiş sana.
Ne oldu senin talih jokeyi uçtu. Aldın mı dersini?
Aldım hocam, aldım. Aldım ama bu ders bana pahalıya mal oldu. iki yüz Y T L kadar.
Malak mayısı gibi böyle yayıldın mı yere?
Yayıldım Osman Aga, yayıldım. Eğer mutlu olacaksan.
Yine mi bahçe kapısından Sinan?
Bahçe kapısı değil, cennetin bahçesinin kapısı. Allah'ım ben öldüğümde cennete mi geldim? Bu huri de kim?
Annem Sinan, annem.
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 Nasıl olmuş mu anne? Ay,
Aa, plazma televizyon.
Güzeller güzeli kızım.
Aa, televizyon koltuğu.
Ay, sağ ol.
Anne.
Bu televizyonda ne maç seyredilir be? Fener bu ekranda tarih yazar Allah'ıma, tarih.
Aynen baba.
Beğendin mi damat?
Beğenmek mi? Beğenmek ne kelime kaynanacığım. Öldüm, bittim, darmaduman oldum. Ee, pardon, ben bu televizyonda maç seyredebilirim değil mi?
Hiç çekinme yavrum, kendi televizyonun gibi seyret.
Kaynanacığım ya, ben seni ne kadar çok sevdiğimi, sizin ne kadar muhterem bir kadın olduğunuzu daha önce söylemiş miydim size?
Çok, her yalakalık yaptığında söylüyorsun.
Öyle mi? O zaman ben bir kere daha yalakalık yapayım. Sizi öpeceğim. Sevgilim, anneciğim, oh! <laughs>
Sinancığım, annemin bunları hangi parayla aldığını öğrenmek ister misin?
Hangi para? Ee, sevgili kaynanacığım, siz bunları hangi parayla satın aldınız? Yoksa taksitle mi satın aldınız?
Ne taksidi? Niye taksitle alayım? Bizim paramızdan aldım peşin.
Bizim paramız derken neyi kastettiniz anneciğim?
Niye anlamıyorsun? Kalın kafalı mısın evladım? Bizim müşterek paramız yok muydu? Ondan aldım.
Bu bizim paramız dediğin... Yoksa İngiliz konsolosluğunun bana verdiği on bin Y T L olmasın?
Tam üstüne bastım baba.
Kaygana! Sen benim paramı nasıl harcarsın? Kaç para tuttu bunlar?
Dört bin Y T L.
He! dört bin Y T L mi? Git paramın üstünü ver. altı bin Y T L'yi ver. Ben o parayla Gülübü'yü tatile götüreceğim.
Ah.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Tam altı bin Y T L mi olması lazım? Onu istiyorum.
Altı bin Y T L ile bunları aldım. Nasıl, güzel mi?
Bilezik mi aldın?
Evet.
Gülübük. Gülübük bana bir şeyler oluyor.
Sinan, Sinan.
Gözüm kararıyor Gülübük.
Anacığım.
Başım dönüyor.
Sen ne biçim, ne şerefsiz adamsın ya. Bebeğini doğurdum, bırak hastaneye gelmeyi bir arayıp sormuyorsun bile. Hadi beni bırak, bebeğini de mi düşünmüyorsun?
Ya saçma sapan konuşup adamın asabını bozma kızım. Ben o bebeği sana aldır demedim mi? Niye aldırmadın?
Sen ne ruhsuz adamsın ya. İnsan nasıl kıyar bebeğine?
Bebeği doğurdu, niye alt ettin değil mi? Başın göğerdi mi şimdi?
Gel bize sahip çık. Ben bebeği eve götüremem. Ailem öldürür beni.
Ya git şuradan be. Evliyim ben kızım, çoluğum çocuğum var. Nereye götürüyorum bebeği?
Peki ne yapacağım ben bu çocuğu?
Bana ne? İster cami avlusuna bırak, ister sokağa bırak. Beni hiç ilgilendirmez. Bir daha da beni rahatsız etme.
Hayvan, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Taksi. Ee?
Merhaba ablacığım. Nereye gidelim?
Üsküdar'a.
Üsküdar emredersiniz. Allah bağışlasın. Kız mı oğlan mı ablacığım?
Oğlan.
Oğlan. Aman ne güzel. Ellerinizden öper bir oğlan da bende var. Aslında hanım bıraksa ben on üç on dört tane çocuk istiyorum ha. Futbol takımı kurarım. <laughs>
Çok mu seviyorsunuz çocukları?
Çocuk sevilmez mi ablacığım ya? Dünyanın en güzel şeyler böyle. İnsanın onların yanaklarının mıncırası geliyor.
Peki hanımınız müsaade etse kaç çocuğa bakabilirsiniz? Yani ekonomik durumunuz iyi mi?
E çalışıyoruz be ablacığım, eve ekmek giriyor. Bakarız ne olacak çocuk ya.
Ne güzel. Şu ileride eczanenin önünde durabilir misiniz? Bir ilaç alıp hemen geleceğim.
Tabii ablacığım hemen.
Hoşça kal bebeğim.
Nerede kaldı bu kadın ya?
İyi günler kardeşim.
İyi günler.
Ee, biraz önce buraya böyle esmer, uzun saçlı bir bayan girmişti. Ne zaman çıktı?
Yo, yanlışınız var, buraya öyle bir girmedi.
Nasıl girmedi? Kendi gözlerimle gördüm. Eyvah. Ben dolandırıldım, ben soyuldum, tufaya geldim.
Ne oluyor be abi?
Kardeşim, kadın taksi parasını vermemek için ben eczaneye bir uğrayayım, birkaç bir şey alacağım, geleceğim dedi, sonra gelmedi. Ya bu memleket bozulmuş ya, bu memlekette babana bile güvenmeyeceksin. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Dolandırdı beni namussuz. Vay. Yılların taksicisi. Kurt taksicisi Sinan. Tufaya geldin oğlum, tufaya yaşlanıyorsun, yaşlanıyorsun. Olacak şey değil ya. O ne ya? Bebek. <laughs> Bebeği de bırakmış Allah'ım, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi ya?